Allah Resulü'nün bir özelliği var. Bu sünneti ben de kendi kızımda uyguladım. Kız çocukları Allah Resulü'nün yanına gelince Allah Resulü burada oturuyorsa eğer kalkar Allah Resulü kızını alır getirir buraya oturtur. Oturttuktan sonra avuçlarının içini açar böyle. Böyle avuçlarının içini öper. Hazreti Fatma da bunu biliyor ya, babasından bir şey talep edecek muhtemelen, onu bekliyor yani. Hakikaten getiriyor Hazreti Fatma'yı, oturtuyor, avucunun içini bir açıyor ki şişmiş avuçlarının içi. Yani su toplamış sürekli kuyudan su çekmekten. Diyor ki kızım, ey Fatma, ne oldu bu avuçlarının içerisine? Diyor ki babacığım zaten ben de bunun için geldim diyor. Babacığım artık kaldıramıyorum yani. Yokluk o kadar beni vurdu ki hareket etmeye halim kalmadı. Bana bir yardımcı olsan, bir yardımcı versen, kuvvet versen deyince Allah Resulü ne diyor? Diyor ki zaten ben öyle birini bulsam ya da öyle bir imkanım olsa kime veririm onu? Onu Ashab-ı Suffe'nin talebelerinin yanına veririm diyor. Ama diyor sana öyle bir kelime söyleyeceğim ki eğer bu kelimeleri sabah akşam tekrar edersen hayatın boyunca zorluk yaşamazsın diyor. Çok enteresan ve biz bu kelimeleri her gün söylüyoruz. Ne onlar? Bir, Subhanallah. İki, Elhamdülillah. Üç, Allahu Ekber. Bak herkes başka bir şey bekliyor aslında. Diyor ki acaba ne söyleyecek yani? Neden? Çünkü biz kelimelere kıymet vermiyoruz.